Alternatif gerilimde ve akımda bir de ortalama değerden bahsedilir. Ortalama değer alternatif gerilim ve akımın doğrultulmuş değerinde kullanılır. Ortalama gerilim ve akım formülü gerilimde U ortalama 1 bölü T sıfırdan T'ye U dt yani gerilimin integrali, akımda I ortalama eşittir 1 bölü T sıfırdan T'ye I dt akımın integrali şeklindedir. Alternatif gerilimde ve akımda ortalama değer artı ve eksi alternans olduğu için sıfırdır. O nedenle zaman değişimi yarım periyot olarak alınır. Gerilim ve akım kaynağımız sinüsoidal dalga şeklinde olduğundan ortalama değer maksimum değerle 0.636'nın çarpımı ile bulunur. 0.636 sayısı 2 bölü pi'den gelmektedir. Üçgen dalga şeklinde olduğunda ortalama değer maksimum değerle 0.33'ün çarpımı ile bulunur. Sinüsoidal gerilimde maksimum, efektif ve ortalama değer arasındaki bağlantıları toplu bir şekilde tekrarlayacak olursak U efektif U maksimum çarpı 0.707 ya da U maksimum bölü karekök 2, U ortalama U maksimum çarpı 0.636 ya da U maksimum çarpı 2 bölü pi. U maksimum eşittir U efektif çarpı 1.41 ya da U efektif çarpı karekök 2. Daha fazla bilgiyi YouTube kanalımda hazırlamış olduğum videoda bulabilirsiniz.